Evet, bir gün devam ediyor. Bin Ladin'in öldürülmesi dünya siyasetini nasıl etkiler? Bunu masaya yatırıyoruz. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu Amerika ve Güvenlik Uzmanı Mehmet Yegin Ankara stüdyomuzda, Amerikalı gazeteci Andrew Finkel de İstanbul stüdyomuzda bizimle birlikte. Ee, Sayın Yegin'de kalmıştık. Ee, siz cevaplandırıyordunuz. Bir sonun başlangıcı mıdır bu? Nasıl e, şekillenir bundan sonra süreç? Hemen sizin kısaca görüşlerinizi alalım, sonra devam edelim.
Ben küresel terörizm hakkındaki e, görüşlerimi ortaya koyayım. E, A B D'nin özellikle dünya e, kamuoyunda, dünya politikası içerisinde küresel terörizmle geliştirdiği söylem bence Usame Bin Laden'in yakalanmasıyla son bulmuştur. Küresel terörizm A B D'nin gündeminde e, belirli bir süre içerisinde, belki kısa vadede eğer reaksiyon verirse e, düşmeyebilir ama uzun vadede artık küresel terör söylemi A B D e, kamuoyundan, gündeminden düşmüştür ve ben uzun vadede e, dünya gündeminden de düşeceğini düşünüyorum. E, burada sadece e, El-Kaide için değil, diğer terör örgütleri için de ciddi bir psikolojik bir yıkımdır bu. E, çünkü kendilerinin belki sembol olarak, olarak gördükleri, karizmatik bir lider olarak gördükleri Usame Bin Ladin yakalanmıştır ki bu oldukça zor bir durumdur. Özellikle A B D yönetimi Usame Bin Laden'i Tora Bora dağlarında arıyordu.
Evet.
Ee, böyle bir ortamda, böyle bir coğrafyada gerçekten bir teröristin yakalanması oldukça güçtü. Fakat sonrasında e, yine Pakistan topraklarında ele geçirilen e, bir terör örgütü lideriyle karşı karşıya kalıyoruz.
Peki Sayın Yegin, şimdi e, küresel terör konusunda zaten uzlaşılamıyor. Özellikle tanım noktasında terörün tanımı yapılamıyor. Bu noktada da çekince var ki Türkiye'de bu noktada çok sık üzerinde duruyor bu konunun. Şimdi e, Müslüman Kardeşler, Mısır'daki Müslüman Kardeşler Hareketi'nin yapmış olduğu bir açıklama var. Amerika Birleşik Devletleri Irak ve Afganistan'dan çekilsin çünkü e, Bin Laden'in öldürülmesi sonrasında artık bir gerekçe kalmadı diyor. Ne dersiniz? Özellikle tabii ki o bölgenin şekillenmesi açısından da e, olayları göz önünde bulundurursak e, nasıl bir değerlendirme yapabiliriz?
Tabii bu gerçekten e, beklenen bir açıklama. Obama yönetiminin de ben karşı çıkacağı bir açıklama olduğunu zannetmiyorum. Çünkü e, Obama yönetiminin de elini kolunu bağlayan bir durum söz konusuydu. Hala Bin Ladin ele geçirilememişti. Afganistan'da e, kalıcı bir e, hükümet kurulamamıştı. E, dolayısıyla burada ciddi bir e, endişe söz konusuydu. Obama yönetimi Temmuz ayında asker çekmeye başlayacağını açıkladığında da bu yönde çok ciddi eleştirilere maruz kaldı. A B D bu bölgede neler başardı, terörizmi yenme adına neler ortaya koydu ki siz e, Afganistan'dan, Irak'tan asker çekeceğinizi söylüyorsunuz şeklinde özellikle Cumhuriyetçiler John McCain'in başını çektiği bir grup Obama'yı çok ciddi bir şekilde, ağır bir şekilde eleştirdi. Hı. Fakat burada Obama'nın ciddi bir başarısı, ciddi bir zaferi söz konusu. Çünkü Obama başından beri bu savaşın Irak'ta değil Afganistan'da yürütülmesi gerektiğini, çünkü asıl cephenin burada olduğunu, e, Usame Bin Laden'in de burada olduğunu söylemişti. E, Burada bu cepheden Obama'nın özellikle El-Kaide liderini ele geçirmesi Obama açısından çok ciddi bir şekilde kendi görüşünü teyit edecek, kendi yaklaşımını teyit edecek, destekleyecek bir başarı oldu. Bir diğer taraftan Obama'nın elini de güçlendirmiş oldu.
Evet.
Obama bu noktadan sonra artık Afganistan'dan çok daha rahat bir şekilde buradaki hükümet kurulabilsin, kurulamasın. Bununla ilgili de ben bazı kapılar açıldığını düşünüyorum. Özellikle Taliban'la masaya oturulması konusunda belki sonrasında ayrıntıya gireriz. Hı hı. Ama burada düzen kurulabilsin, kurulamasın Obama artık daha rahat bir şekilde burada başarı elde ederek geri çekildiğini söyleyebilme potansiyeline kavuştu. Buradan evet. Askerlerini çok daha rahat bir şekilde çekebilecekler. Ha bundan sonra ne olur? Hı hı. Ee, bilemiyoruz. Ee, belki Libya'da olduğu gibi e, Arap Baharı'nda problem çıkan yerlere bu askerlerin kaydırılması da söz konusu olabilir. Bu fırsatı da ele geçirmiştir diyebilirim Obama yönetimi. Hı hı. Ama bunun için konuşmak için, bunu konuşmak için gerçekten çok erken. Ama Obama özellikle terörle mücadele, Afganistan'daki mücadelesi konusunda ki son dönemde öyle bir hale geldi ki artık Afganistan Savaşı Obama'nın savaşı olarak anılmaya başladı.
Evet.
Bu savaşı kazanmıştır. Amerikan kamuoyu nezdinde kazanmıştır. E, bu terör biter mi veya Afganistan'da e, demokrasi gelir mi? Bunlar çok ayrı tartışmalar.
Evet.
Ama Amerikan kamuoyu nezdinde Obama bu savaşı kazanmıştır. Bin Ladin gibi simgesel bir ismi yakalayarak.
Peki Sayın Finkel, siz ne dersiniz? Ee, özellikle Irak ve Afganistan operasyonları konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin son zamanlarda kötü bir imajı vardı. Bu imaj e, Bin Laden'in öldürülmesiyle birlikte düzelir mi ve nasıl yansır? Hem bunu değerlendirelim hem de Obama'nın başarısı bağlamında ne, ne dersiniz?
Tabii bu Amerika hemen çekmeyecek. <laughs> Irak'tan, Afganistan'ı çekmek, çekebilseydik çekerdik çoktan. Hı hı. Yani orada olmak istemiyor ama tutuklanmış yani. Yani bu Demokrat Partisi yani hiç Irak'a girmek, girmemek istemedi ama madem ki orada olunca nasıl çıkacağını bilemiyorlar. Yani yavaş yavaş askerlerden çekecek ama uzun vadeli orada olacak. O yüzde yüz, o da yüzde yüz kesin.
Aşikar diyorsunuz.
Yani işin tabii işin garibi yani Osama Bin Ladin mağarada değildi. Yani o İslamabad'a çok yakın bir yer.
Evet.
Lucas Hayat yaşıyordu. Bir, yani biz Taksim'deyiz. Taksim'in öbür, meydanın öbür tarafta. Keşke, keşke tam ki biz bir asker, bir asker ucu vardı. Yani asker okulu, Harbiye okulu vardı. O sekiz yüz metre uzaktan.
Daha önce de El Arabiye televizyonu muhabiri de aslında yerini söylemiş. Daha doğrusu böyle bir haber yapmış. Hatta uzmanlar da bu anlamda değerlendirmişler ama herhangi bir sonuç elde edilmemiş ya da üzerinde durulmamış. Böyle bir bilgi de var.
Yani büyük ihtimalle bili, biliniyordu nerede olduğunu.
Biliniyordu diyorsunuz.
Demek yani Taliban'ın en büyük destek veren o, Osama Bin Ladin değil, Pakistan hükümet ya da asker.
Peki bundan sonra e, El-Kaide'nin durumu ne olur? Şimdi akla gelen bir diğer önemli soru da bu. E, şimdi Beyaz Saray terörle mücadele danışmanı John Brennan e, El-Kaide yılanının başının kesilmesi olarak nitelendiriyor Bin Laden'in öldürülmesini.
Tabii. Tabii artık yani öyle söyledi ve karizmi, karizmatik lider gidince tabii zayıflanacak örgütü ama tabii Al-Kaide şey gibi değil, yani Türk Dil Kurumu gibi bir hiyerarşik bir kurum değil, yani Türk siyasi bir parti gibi değil, tek başında bir lider var ve herkes emret, emret yani o bir ağ oluyor demek yani.
Yapılanma değil. Zayıflar mı sizce El-Kaide örgütü?
Mutlaka zayıflanacak ama tabii zaten zayıflandı.
Zayıflar.
Çünkü yani El-Kaide'nin bir terör hareket yapabilir ama onun başına ne yapabilir? Yani hı hı. insanlar öldürebilir. O, yani bu, bu yani nihilist bir şey. Yani bomba patlayabilirsiniz ama yani en büyük olaylar Mısır'daki dediğim gibi Mısır, yani Arap İlkbahar şey Al-Kaide'nin alakası olmuyor.
Peki Sayın Yegin, siz ne dersiniz e, bu gelişme, yani e, Usama Bin Laden'in öldürülmesi El-Kaide üzerinde nasıl bir etki yaratır yapılanma açısından baktığımızda?
Şimdi A B D kamuoyunda, A B D bakış açısında hemen El-Kaide'nin çözüleceği, hemen parçalara bölüneceği yönünde yorumlar var. Ee, özellikle yeni lider adaylarının birbiri arasında çıkacak bir e, belki çatışma, bir liderlik savaşı söylemi söz konusu. Ee, burada El-Kaide liderinin, Usame Bin Laden'in karizmatik bir lider olarak e, El-Kaide'yi bir arada tutan bir kişilik olduğu söyleniyor. Fakat ben e, bu kadar hızlı bir şekilde El-Kaide'nin e, dağılacağı e, öngörüsünde bulunamıyorum henüz. Çünkü az önce Andrew Bey'in de ifade ettiği gibi e, bu bir emir komuta zinciri içerisinde çalışan bir terör örgütü değil. E, burada Usame Bin Laden'in Operasyonel olarak El-Kaide'ye kattığı çok büyük bir katkı söz konusu değil. Ee, belki psikolojik bir unsur olarak, psikolojik bir karizmatik bir lider olarak buraya bir katkısından bahsedilebilir ama hı hı. operasyonel olarak El-Kaide'nin operasyon gücü e, Bin Laden'in öldürülmesiyle azalmamıştır. Ha, El-Kaide'nin son dönemde operasyonel gücü azalmıştır. Kendisi Bin Laden'le birlikte azalmıştır ama Bin Laden'in ölü olarak ele geçirilmesi e, El-Kaide'nin e, hareketliliğini, El-Kaide'nin operasyonel gücünü e, ciddi bir şekilde yaran, ciddi bir şekilde bitiren bir gelişme değil.
Evet.
E, ha neler olabilir? Şu olabilir. Kısa dönem içerisinde El-Kaide bir e, saldırı içerisinde bulunabilir. İntikam saldırıları gerçekleşebilir. Hatırlarsanız e, Abdullah Öcalan belki karşılaştırılmaz ama Abdullah Öcalan'ın ele geçirilmesi sonrasında intihar saldırıları gerçekleşmişti Türkiye'de. Yine benzer bir şekilde Osama Bin Laden'in ele geçirilmesi, ölü ele geçirilmesi sonrasında El-Kaide'nin e, küçük çapta belki e, intihar saldırıları şeklinde e, saldırıları olabilir.
Hı hı.
Ha, uzun vadede planlanmış başka saldırılar da gerçekleşebilir. Çünkü terör eyleminin gerçekleşmesi için çok büyük bir kadroya ihtiyaç yok. Çok büyük bir e, emir komuta zincirine de ihtiyaç yok.
Evet.
Çok küçük hücreler, dünyanın dört bir tarafında bulunan e, hücreler birbirleriyle de çok sıkı irtibatları yok bu hücrelerin. E, bir şekilde kurguladığı ve e, hayata geçirdiği saldırılar söz konusu olabilir.
Peki Sayın Yegin, yerine geçecek yerine geçecek kişi açısından baktığımızda e, Eyman El-Zevahiri'nin adı geçiyor.
Ama e, bu ne kadar uzun sürer?
Ee, onunla ilgili neler söyleyebiliriz? Ee, yani önemli bir isim yine. Siz ne dersiniz?
Birçok kişinin e, adı ön plana çıkıyor.
Adı geçiyor.
Tabii e, burada dikkat edilmesi gereken şey şu: lider öldükten sonra e, bir sonra gelecek kişinin profili daha düşük olacaktır.
Hı.
Hatta e, İsrail'in bu konuda ciddi bir şeyi var, eğilimi var. Liderlerini öldürerek bir e, profil düşüklüğüne yol açma, özellikle Hamas'a karşı ciddi bir şekilde kullanmıştı bunu İsrail. İlk önce hatırlarsanız Şeyh Yasin öldürülmüştü. Sonra onun yerine geçen Rantisi öldürülmüştü. E, Böylece alttan gelen liderlerin e, seviyesinin, belki kapasitesinin düşürülmesine e, amaçlanmıştı burada. E, bu, bu ben modelin aynı zamanda El-Kaide'ye de e, uyarlanabileceğini düşünüyorum. Ha nasıl uyarlanabilir? Belki El-Kaide yeni bir lider ortaya çıkarmaz. Mesela e, El-Kaide liderinin ölü geçir, ele geçirilmesi sonrasında hemen şu sorular sorulmaya başladı. Bir sonraki hedef kim? İşte Molla Ömer mi?
Evet.
İşte Ayman el-Zavahiri mi? Başka kişiler mi gibi e, Hedefler tekrar söz konusu olunca El-Kaide'nin belki bu liderleri korumak için, e, bu olası liderleri korumak için bir lider ön plana çıkarma yerine tekrar o e, zayıf yapısını devam ettirip farklı merkezlerde farklı liderlerle e, bu şeyini, e, yapısını devam ettirme gibi bir yaklaşım da söz konusu olabilir.
Evet.
Çünkü Hamas örneğinde baktığımız zaman e, Rantisi ve Şeyh Yasin sonrasında Hamas e, bir lider ortaya koymak yerine bir grup e, lider ortaya çıkardı ve bu grup artık e, yönetecek dendi.
Evet.
Benzer bir yaklaşım ben e, e, El-Kaide için de geçerli olabilir eğer liderlerini kaybetmek istemiyorlarsa.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Yegin. Ee, Sayın Finkel, size de şu, son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, şimdi Amerikan iç siyaseti bundan nasıl etkilenir? Sayın Yegin dedi ki Obama'nın hanesine artı olarak not ediliyor tabii bu. Herkes de hemen hemen aynı fikirde. E, seçim yılında düşündüğümüzde kısaca sizin de o konuda fikrinizi alalım.
Tabii bu Obama için büyük bir başarı.
Hı hı.
Yani de, Demokrat Parti, yani Obama'nın partisi zayıf noktası savunma. Yani hiç kimse onun niyet, onun gücü yok diye düşünüyor.
Evet.
Yani liberal bir adam, yumuşak bir adam. Yani böyle bir şey yapıp deyince hiç kimse inanmadı.
Hı hı.
Ama Bush dört, yani Bush altı sene, kaç sene bu Osama Bin Ladin yakalamaya çalışıyordu. O, o, o Yani o, cum, şimdiki Cumhurbaşkanı yaptı. Demek tabii yani ben Cumhur ben Cumhuriyetçi Parti üyesi, üyesi olsaydım biraz meraklı, biraz endişe olacaktım herhalde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Amerikalı gazeteci Andrew Finkel ve Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu Amerika ve Güvenlik Uzmanı Mehmet Yegin değerlendirmeleriyle bizimle birlikteydi. Bin Ladin'in öldürülmesinden sonra e, dünya siyaseti nasıl etkilenir ve e, oluşabilecek senaryoları konuştuk. Şimdi devam edelim. E, dünyanın da tepkilerine bakalım.